Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yönetmeliği doğrultusunda okullar tarafından Kasım ayı içerisinde risk haritaları hazırlanır. Öncelikle sınıf rehber öğretmeni tarafından risk haritasında ihtiyaç duyulan bilgiler tespit edilir. Sınıf risk haritasındaki bilgilere ulaşmak için rehberlik hizmetleri formlarında yer alan öğrenci bilgi formu ve yaşam pencerem anketi kullanılabilir. Yaşam pencerem anketi sadece ortaokul ve lise düzeyindeki öğrencilere uygulanır. Bu formlar risk haritasında istenilen bilgilerin tamamını yansıtmaz. Bunların dışında sınıf rehber öğretmeninin gözlemlerine ve okul idaresinden alınabilecek tedbir kararı öğrenci listesi, özel eğitim gereksinimli öğrenci listesi ve benzeri bilgilere ihtiyaç. Uzaktan eğitim sürecinde risk haritasında yer alan tüm bilgilere ulaşmakta güçlükler yaşanabilir. Bu yüzden resmi yazıyla okullara gönderdiğimiz ve internet sitemizde de yer alan risk haritası çizelgelerinde ilimizde gerekli çalışmaların yürütülebilmesi için ihtiyaç duyulan bilgiler sarı sütunlarla belirtilmiştir. Özellikle bu bilgilerin sınıf ve okul risk haritalarında yer alması gerekmektedir. Sınıf rehber öğretmeni tarafından hazırlanan sınıf risk haritaları okul P D R servisi veya okul idaresine teslim edilir. Sınıf rehber öğretmeni tarafından bir örneği sınıf rehberlik dosyasında saklanır. Sınıf risk haritalarının birleştirilmesiyle okul risk haritası oluşturulur. Okul risk haritası rehberlik servisinin bulunduğu okullarda okul psikolojik danışmanı tarafından, rehberlik servisinin bulunmadığı okullarda ise okul müdürlüğünce hazırlanır. Hazırlanan okul risk haritası en geç Kasım ayının sonuna kadar Excel formatında kurumumuzun mail adresine gönderilir. D Y S'den ayrıca bir evrak gönderilmez. Bölge risk haritalarının sağlıklı bir şekilde oluşturulabilmesi için okul risk haritalarının Excel formatında gönderilmesi oldukça önemlidir. Konuyla ilgili detaylı bilgi almak için internet sitemizi ziyaret edebilir veya ilçe koordinatörlerimizle iletişime geçebilirsiniz.